dualarımızı Türkçe yapalım. Pardon diyeceğim ama Allah Türkçe biliyor mudur? Ne dersiniz? Sadece Arapça mı biliyor yoksa? Hiç rüyanızda yabancı bir kişiyle onun lisanı üzere konuştunuz mu? Bilmediğiniz bir lisanda veya lisansız olarak anlaşma yoluna gittiniz mi rüyanızda? çok yapmıştır bunu. Allah senin hakikatındır, özündür, varlığındır. Allah'a dua senin düşündüğün, konuştuğun dil neyse o dille yapılır. Sadece ve sadece salatta yani namazda sizin anladığınız dille okuduğunuz ayetleri Arapça orijinaliyle okumak zorundasınız. Çünkü o ayetlerin her birinin manasını Türkçeleştirmeye kalkarsanız bu mümkün değil. Çünkü bu ayetler okunan kelime bazlı değildir. Bu ayetlerin derinlikleri vardır bir subhanallah sözünü Türkçeleştirmeniz mümkün değildir. Allahu Ekber sözünü Türkçeleştirmeniz mümkün değildir. Tutup da Allah büyüktür dersen, en büyük Allah hangi Allah'a gideriz? Büyüklük kavramından münezzehtir Allah. Dolayısıyla Arapçadaki, bu Kur'an'daki ayetleri Salatta orijinaliyle okumak zorundasınız. Fakat beyniniz bunları anlamasa da kendisinde beri tabanında kaydeder ve ölüm sonrası süreçte onların manaları size açılır, anlayışınız nispetince. Dolayısıyla efendim e, bu gece. Miraç Gecesi, bu gece Regaib Gecesi, bu gece Kadir Gecesi, bugün Cuma Saati vesaire. Hangi duayı okuyalım? Ya kardeşim bırak bunlar. Taklit yapma, papağan değilsin sen. Falanca'nın okuduğu dua ona göredir. Sen kendi duanı yapacaksın. Kendi düşündüğün ilmine göre istediğin neyse onu dua edeceksin, onu isteyeceksin Allah'tan. Rasulullah diyor ki takın yanınızın tasması dahi kopsa Allah'a dua edin diyor. E canım şimdi ben takımya giymiyorum, ayakkabı giyiyorum, ayakkabı bana için mi edeyim? Yani bu konuyu bu kadar basite indirmeyin lütfen. Dua senin sende açığa çıkmasını istediğin şeyi Allah'tan istemektir. Bunu varlığından talep etmektir. Rabbinden talep etmektir. Rabbin senin varlığını oluşturan Allah esması özellikleridir. Rabbim sana şunu versin. Senin Rabbim bana şunu vermez. Senin Rabbin ayrı, benim Rabbim ayrı. Rabbimiz Allah'tır. Senin varlığını, özelliklerini, fıtratını, yapını, karakteristiğini meydana getiren, Rabbani özellikler, esma özellikleri farklıdır. Benimki farklıdır. Senin Rabbinin benim Rabbim benim varlığım üzerinde tasarrufu olmaz. Bana bir şey veremez. Bana benim Rabbimin açığa çıkarttık şeyler yaşatır. Ne yaşayacaksa. Dolayısıyla sen Rabbine yönel ve Rabbinden iste. Türkçe veya Kürtçe veya Arapça veya İngilizce ne neyse lisanın o lisandan Rabbine yönel ve iste. Bunun için de araya kimseyi sokma, kimseden bir şey bekleme. Sen Allah'la arana kimseyi alma.